Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 25 Mart Salı günü akşam Antalya altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Antalya'da toplamda 9 koşu, 2 altılı ganyan var. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Evet, bir önceki videoda gündüz Adana tahminlerine değindik. Sıra geldi akşam Antalya yarışlarına. Birinci koşuyla başlayalım. 9 koşulu programa 1300 metrede sentetikte meydan dişi 3 yaşlı İngilizlerin koşusu. Kalabalık bir grup. Burada bizim bir safkanı ön planda tutuyoruz ve 3 numara Grey Empress Mustafa Çiçek'le banko diyoruz. Birinci altılıya tekle başlıyoruz. 3 numara bankomuzdur bu yarışta. İkinci koşu 1400 metre kum pistte 3 yaşlı İngilizler handikap 14 bir yarış. Burada ekürlerden 2 numaralı Bay Topçu ile başlıyorum. Uğur Temur idaresinde, rakibi ise öncelikle 4 numaralı Bucalı Berat Mustafa Çiçek'le, daha sonra 1 numaralı Genç Erkuş İbrahim Sefa Söğüt'le olabilir. 2, 4, 1, 3 atlı bir sıralamamız var ikinci koşuda. Üçüncü koşu 2000 metre mesafeli bir yarış. Yedili plase başlıyor. 4 yaşlı Arapların şart 5 bir mücadelesi. Burada favorimiz 1 numaralı Namlı bir Mustafa Çiçek'le, rakibi 4 numaralı Zehir Bike Saadettin Boyraz ve 3 numaralı Numan'ım Adem Aslan. 1, 4, 3 şeklinde 3 atlı bir sıra veriyorum 3. koşu için. Dördüncü koşu altılı ganyan başlayacak. 1400 sentetikte 4 yaşlı Arapların handikap 16 yarışı. Bu yarışta biraz sürprize müsait. Öncelikle ekürlerden 2 numaralı Aklım Can Akın Sözen'le buranın favorisidir. Ekürsi Gamze Can beraber iyi koşmalarını beklerim. Rakipleri 4 numaralı Çalıştay olabilir Uğur Temur'la. Daha sonra burada 6 numaralı Tahayyül Mustafa Çiçek'le. Son olarak da 5 numaralı 57 Fırat Arslan'la. Sıralama 2, 4, 6, 5 şeklinde bir sıralamam var ilk ayak için. 5. koşuya geçtiğimizde 1300 metre sentetikte 3 yaşlı İngilizler dişilere ait bir meydan. Bu yarışta favorimiz 4 numaralı Entity Akın Sözen'le, rakibi 2 numara Adanalı Aşk Mert Çelik. Daha sonra 7 numara Epiklos Uğur Temur. Sıralama 4, 2, 7 şeklinde 5. koşuda 3 atta oluştu. 6. koşu 4 yukarı İngilizlerin şart 3 dişilere ait bir koşusu. Bu koşuda favorimiz 6 numaralı El Rio olacak Akın Sözen'le. Rakibi 3 numaralı Tangüla'nın Mustafa Çiçek. Daha sonra 2 numaralı Katerina Eren Yavuz ve 1 numara Kinesis Cem Altun. Sıralama 6, 3, 2, 1 şeklinde 6. koşuda.
7. koşuya geldiğimde 4 yukarı Arap atları handikap 21 bir yarış. Burada ciddi kilo farkları dikkat çekiyor. 1600 sentetikteki bu yarışta favorimiz 6 numaralı Las Fatih Mustafa Çiçekli. Rakibi 3 numaralı Muzatcan Cemaltun. Daha sonra düzeltiyorum. 3 numaralı Muzatcan var ve daha sonra 5 numaralı Hazbalık diyorum burada Akın Sözen. Son olarak da burada 7 numaralı Çağlar Tay Mertcan Çelik. Sıralama nasıl oluştu derseniz 6, 5, 3, 7. 6, 5, 3, 7 şeklinde oldu. Gelelim bir sonraki yarışa. 8. koşu 3 yaşlı İngilizlerin maiden dişi yarışı 1300 metrede. Burada bankomuz var. 1 numaralı Line Light Nina Mustafa Çiçek'le kazanmasını bekliyorum. Bugün bu arada Mustafa Çiçek pek çok şanslı safkanı biniyor. İlginç bir şekilde dikkatimi çekti. Bu safkanın yarışları zaten gayet başarılıydı. Bu gruptaki rakiplerini geçmesini bekliyorum. Bankomuzdur 8. koşuda 1 numaralı safkan. Ve 9. son yarışa geldik. Burası şart 4 bir yarış 1300 kumda. Baktığımızda burada genelde birbirleriyle koşan, geçebilen isimler var. Bu 4 atı birbirinden ayırt etmeksizin yazmak isterim. 2 numara Altındere Mustafa Çiçek, 3 numara Çağgür Akın Sözen, 4 numara Karakorsan Saadettin Boyraz ve 1 numara Yekgülüm Enes Bozdağ. Bu safkanlar daha önce birbirleri arasında da koştu ve birbirlerine yakın dereceler çıkarabilen isimler. O yüzden 2, 3, 4, 1 şeklinde bir sıralamamız var son koşu için. Evet, bu şekilde Antalya tahminlerimizi tamamlıyoruz. 8. koşuda 1 numaralı safkan banko olarak tutuyoruz. 1. koşuda da 3 numaralı safkanı banko olarak tutuyoruz. Tabii ki bunlar bizim kendi şahsi düşüncelerimiz. Sizler kendi değişik düşüncelerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman bekleriz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.